Günaydın. Paris'ten günaydın. Şimdi hemen planımızı açıklayalım. Bir kahvaltı yapacağız. Daha doğrusu yine bir boulangerie varmış. Oraya gideceğiz.
Cedric Grolet'e gideceğiz.
Evet, Cedric Grolet'e gidiyoruz.
Cedric Grolet kim? Onu da anlat.
İstersen sen anlat.
Cedric Grolet dünyanın en meşhur tatlı nasıl deniliyor Türkçe'de? Patisserie, tatlı şefleri, Şeflerinden, pastane şeflerinden bir tanesi.
Pastane.
Yani bilmiyorum, en ünlüsü galiba ama bana göre en ünlüsü. Kitapları da var. Acayip güzel bir pastanesi var zaten. Şu anda oraya gidiyoruz ama sadece pastanede değil, fırın da aynı anda. Yani krosanlar da var filan. Şimdi de oraya kahvaltıya gidiyoruz.
Şimdi metromuza doğru gidiyoruz. Burada dediğim gibi metro ile her yere ulaşabiliyorsunuz. Çok rahat, çok güzel. Şimdi bakalım mekan bu yakın mı?
Şurası hemen şu köşede, hemen şurası.
Heh. Şimdi göreceksiniz. Daha aklım. Daha buradan çekiyorum ki gelecek olursanız görün, metro çıkışı hemen.
Ha. Das aber nicht.
Evet, yine bir sıra.
In jeder Bäckerei stelle ich immer 300 Liter. Das kann ich mir noch vorstellen, wie es da ist.
Ja, die.
Das ist nicht schlecht, jetzt siehst du.
Was ist das dort?
Ja. Müsste ich meine Superkarte haben.
Sırayı görüyorsunuz burada. Şimdi sıraya geçeceğiz. Biz de Cedric Grolet. Bakalım. Belki çabucak geçeriz. Mo?
Was ist das denn?
Ja. Dostlar bakın, harika bir görüntü. Oh ja, Kaffee. Soll ich drei Kaffee sagen, Hans? Hä?
Cappuccino.
Cappuccino? Du auch? Madame, pardon. Can we have also three coffees? Cappuccino? Yeah, thank you.
Ne güzel görünüyor.
Çekiyor musun kamerayı hepsini?
Ya alalım. Oo, alalım.
Ha şöyle. Yeah, together. But can I have this is, yeah, one of them. Yeah, or this is only vanilla. So this vanilla? No. No, I take this one.
Dostlar, Cedric'ten çıktık.
Jetzt ist das
Bakın neler aldık. Alışveriş yaptık. <laughs>
Oder von mir wieder noch immer so ein bisschen abseits,
Aber Sonne, weißt Zoran gördüğünüz gibi. <laughs>
Hans, wo ist der Fluss?
Torbaları aldı. <laughs> Şimdi yiyeceğiz. Kaç para verdik Hans bunlara?
118 euro.
Aslında bunu söylemesek mi ya? Ama
Hayır, aslında bunu söylemen lazım. 118 euro yani çok pahalı. Tamam, kaç tane croissant? 6 tane croissant galiba. 3-4 tane de tatlı. 3 galiba. 3 tatlı, 6 croissant.
evet. Yaklaşık 11-12 tane yiyecek aldık efendim. Kahveler de var.
Yani parça başı hemen hemen 10 10 10 12 euro.
Evet.
Yani bir croissant galiba 8 euro yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Çok pahalı ama yani sırayı gördünüz.
Buraya gelmişken
Yani şimdi
her gün yapmayacağınız bir şey olduğu için.
aynen değer.
Tabii.
Bir denemek istedik biz de.
Evet.
Meşhur, çok meşhur yani dünya ünlü tatlıcı patizer.
Evet. Yerken şimdi size bahsedeceğiz tabii ki. Güzel olacak bu. Bayağı şey yaptık. Çalışanları da bayağı şeydi. İlgili, hızlıydılar. Çabuk çıktık aslında. Çok şey aldık biz. Dostlar, çıktık, aldık. Neydi ismi? Cedric Grolet. Hı hı.
Arkadaşlar acayip acayip güzel. Çok şöyle göstereyim içini.
Nefis. Çok lezzetli. Yani hayatımın krosonu. Kesinlikle.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Ama dün de öyle demiştin.
Ama bu daha da iyi.
Gerçekten lezzetli. Diğer dostlarımız da geldi. Öyle. Onlar da yiyor. Yiyin bakayım, yiyin. En iyisi bu. 100 euroluk croissant. Karga bile geldi. Kargalar bile geldi. Hans, onlar tehlikeli değil mi? Çekin işte.
Havada yakaladı, gördün mü?
Atma atma, alıştıracaksın.
Çeksene bir, havada yakalıyorlar. Bak bak. Bak bak.
He, bir yakalasın seni de gör. Arkadaşlar bu da çok iyi. Portekiz'de Pastéis de Natal var. Onu andırıyor. Bayağı lezzetli. Cedric Grolet beyefendi yapmış bunu. Kuşlar da çoğaldı. Onlar da yesin. Ne yapalım? Paris'te yolculuk devam ediyor. Tatları gömdük. Bayağı ağır geldi ya. Şimdi Centre de Pompidou'ya geliyoruz. Müzeye gideceğiz. Müzesiz olmaz. Biliyorsunuz. Bu Le Marais'e yakın. Şöyle sokak. Böyle. Oh. Araba geliyor.
Çekiyor musun?
Evet. Nereye gidiyoruz?
Şu makarnaları çek.
Makarnaları çektik.
Şu arabaları da çek.
Tatlı ağır geldi yalnız.
Şunları çekiyor musun?
Evet. Heh. Bakın Pompidou'ya geldik.
Burası Pompidou'muş. Ne var burada Pompidou'da?
Evet, çünkü bu şeyi dış cephesi bayağı meşhur. İlgi alanı olanlar bunu biliyorlar.
Tam da ne ki bu Pompidou? Onu anlat.
Müze müze canım benim, müze.
Tamam.
Çağdaş Sanatlar Müzesi. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi biz çağdaş sanatları seviyoruz. Modern sanatlar. Öyle bir müzeye geldik. Bakalım girebileceğiz mi? Hiç araştırma yapmadık. Açık mı kapalı mı? Dolu mu? Burada da çok hoş kafeler var. Doğal olarak. Gençler de takılıyor burada. Bakın ilk sanatsal olay burada. Arkada bir kilise var.
Çekiyor musun buraları?
Evet. Biraz rüzgar da var ama.
Sanat da var, rüzgar da var. Her şey var mı?
Ha, Brody, das ist der Eingang, nicht? Aber
So ich gehe schon so viel Jahre. Also damals 10 Jahre.
For 40 Jahre.
Ja.
Evet.
So ist auch hure viel Kaffee links und rechts.
Arkadaş 40 yıl önce gelmiş.
Das kann ich mich noch erinnern, der ganze Parcours jetzt.
Hans, Brazil geldiğinde buraya biz dünyada var mıydık acaba?
30 yıl dedi. Biz 23 yaşında olduğumuza göre yoktuk. <laughs> Değil mi? Kanalı takip edenler.
Der ist jetzt erst
Yani biz şeyiz.
Yani benim yaşım 26, seninkisi 23 mü?
Söyledim ya demin. Niye tekrarlatıyorsun beni yahu? Bakın.
Sen genç misin ya?
Ben çok gencim canım. Tipimden de belli oluyor zaten. He?
Tipinden pek belli olmuyor genç olduğun da.
Ben yaşımı göstermiyor muyum?
Gösteriyorsun.
Tamam işte. 23. Bunda ne var? Rudi, wer ist der Architekt von dem?
Renzo Piano.
Renzo Piano.
Renzo Piano.
Piano anlat onu da kanalda.
Piano mu Piani mi?
Piano.
Piano, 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 Piano.
Renzo Piano.
Piano yavaş yani.
Tamam. Renzo Piano'nun eserini bakın, çok güzel bir görüntü.
Yavaş Renzo.
Aşağıda kütüphane de var.
Renzo Piano hat übrigens Fondation Beyeler hier gebaut.
Foundation Beyler'ı Basel'de yapan da oymuş.
Sahip.
Renzo Piano.
Benim samimi arkadaşım Renzo kendisi.
Evet, birlikte croissant yiyorlar bol bol.
Ben de zaten Renzo Piano'ya yavaş piyano diyorum. Yavaş Renzo. Çünkü biraz genelde de yavaş hareket ediyor.
Yavaş.
Yani
Und dort gehen wir noch.
Manzara noktası gibi bir şey de var. Gerçekten iyi. Bakın Eyfel'i göreceğiz şimdi. Şöyle. Eyfel Kulesi. Notre Dame da galiba o tarafta.
Buradan orası işte.
Arka kısımda çıkarken şeyi de gördük. Sacré-Cœur. Şuradan Sacré-Cœur'ü görebilirsiniz.
Yavaş yavaş gezimizin sonuna doğru geliyoruz. Paris. Şöyle bir Çile mutfağı varmış. Oraya gideceğiz şimdi, bir şey yiyeceğiz. Petit Marcel. Sokaklar iyi dolu Paris'te. İnsanlar. Müssen wir da rechts oder wo? Hans. Uçağımız akşam olduğu için şimdi Evet dostlar, Paris'te işimiz bitti. Charles de Gaulle'deyiz. Şuradan body check'ten geçtik. Bakın güzel çalıştılar. Çok hızlı çıktık. Arkada bir sürü sıra vardı.
Gene mi?
Ama çabuk geçtik.
Evet.
İyi çalıştılar yani, doğru söyleyelim.
Evet.
Güzel, ben daha kötü bekliyordum.
Ben çok beğendim yani Paris'i.
Gel gel buraya. Güzel geçtiler yani. Şimdi buradan da aşağı ineceğiz. Gate'e gidiyoruz. Videoyu burada noktalayalım.